Evet sevgili Kapı Magazin izleyicileri, TÜYAP Fuarı'nın hazırlamış olduğu iki bin on dört Kapı, Pencere ve Cam Fuarı'ndan sizlerle birlikteliğimiz devam ediyor. Şu anda stand ziyaretlerine devam ediyoruz. Birbirinden güzel ürünleri ve standları sizler için geziyoruz ve sizlere gösteriyoruz. Orkar Kapı Sistemlerinin standına geldik ve burada da gerçekten çok ilginç, çok güzel, çok farklı ürünleri sizler için e, sergileyeceğiz. Öncelikle biz tanıyoruz ama izleyicilerimizin de tanıması için Orkar Kapı Sistemlerinin sahibi Orhan Bey'den kendilerini ve firmalarını kısaca bir tanıtmalarını isteyelim. Orhan Bey, iyi fuarlar diliyoruz ve sizi kısaca bir tanıyabilir miyiz efendim?
İyi fuarlar sizlere de İbrahim Bey, hoş geldiniz. Ee, ismim Orhan Karslıoğlu, Orkar Metal'in firma sahibiyim. Orkar Metal saç kesim büküm e, imalatı yapmak yapıyoruz. Ee, müşterilerimizin isteği doğrultusu üzerinde boş kasa kanada çevirdik imalatımızı. Kaynaklı, kesimde, e, boya olarak da imalatı yapıyoruz. Burada müşterilerimize bu şekilde Kayseri'den e, imalat yaparak bir şekilde tedariklerini sağlayıp müşterilerimize iletiyoruz.
Peki üretim yeriniz Kayseri değil mi efendim?
Kayseri'deyiz. Evet efendim, Kayseri'deyiz.
Peki ürünlerinizi nerelere satıyorsunuz? Sadece Kayseri değildir. Türkiye'nin her tarafı var zannedersem.
Evet, Kayseri'de e, hamdolsun müşterimiz yok denecek kadar az. Şehir dışında satıyoruz. Yani Türkiye genelinde hemen hemen her ülkede, her şehirde e, müşterilerimiz vardır. Onlara Kayseri'den ürünlerimizi gönderiyoruz.
Peki ürünleri arka tarafta da görüyoruz. E, boyalı, boyasız, hazır kapı e, şeklinde ürünleriniz var. Alüminyum kasalı ürünleriniz var anladığım kadarıyla. Peki şöyle diyebilir miyiz? Orkar e, kapı sistemleri kapı üretimini kolaylaştırdı. Üretici sayısı, üreticilere çok güzel bir hizmet veriyor diyebilir miyiz?
Evet diyebiliriz. E, biliyorsunuz kapı işi çok zahmetli bir iş. E, biz bu zahmeti üzerimize aldık. Müşterilerimize artık bir telefonla kamyon bazında, tır bazında kapılarını göndererek kendi kapılarını kendileri istedikleri ahşabı takarak, kilidi takarak en iyi kapılarını müşterilerine sunmayı sağladık. Bu konuda da hamdolsun başarılıyız. Ee, her geçen gün müşteri kitlemiz artıyor. Ee, daha da iyi olacak inşallah. Ee, biz memnunuz. Müşterilerimize de teşekkür ediyoruz. Ee, tabii müşterilerimize kaliteli ürün yapıyoruz. Yani Kayseri'de e, hamdolsun e, kapı deyince Kayseri Türkiye'de bir numara oldu. Biz de bu kaliteyi bozmadık. Bozmayacağız da Allah'ın izniyle. E, müşterilerimizden artık e, siparişlerini bekliyoruz inşallah.
Peki efendim, e, fuarı gezen insanlar e, sizin bu ürünlerinizi gördüğü zaman ilgisi ya da tepkisi oluyor mu? Nasıl karşılıyorlar bu ürünleri?
E, açıkça söylemek gerekirse çok şaşırıyorlar ya, artık kapının böyle iskeletini aldıkları kapıyı biliyorlar aslında ama e, bunu da görünce e, ya bu boş kasa kanatta mı varmış, böyle bir pazar mı varmış gibi şey yapıyor. E, tabii bazı müşterilere de biz bu işi uyandırdık yani, lafın açığı. E, tabii artık e, müşteriler öğrendi. Boş kasa kanadı öğrendi. Maliyetleri düşürmek adına da yapıyorlar. E, fabrikalara sipariş halinde tabii gecikmeler oluyor. Biz bu gecikmelerin de önüne geçtik. Hamdolsun daha da iyi olacağız inşallah.
İnşallah. Peki o zaman şöyle de bir durum var zannedersem. Yani üreticiler artık makas, pres, e, bu tür şeyler almadan, kaynak, bu tür büyük yatırımlar yapmadan kapı üretebilirler sizin sayenizde.
Evet, evet. E, maalesef bizim zaten kurulma aşamamız bu üzerine, bunun üzerine zaten. E, biz bu sıkıntıları Kayseri'de yaşıyoruz ama müşterilerimize yansıtmamaya çalışıyoruz. E, elimizden geleni yapıyoruz bu konuda yani.
Çok güzel. Peki efendim, fuarın son günündeyiz. E, geride bıraktığımız üç günü değerlendirecek olursak, e, Orkar kapı sistemleri umduğunu buldu mu bu fuarda?
E, biz hamdolsun umduğumuzu bulduk. E, daha da iyi yani, bugün de biraz daha yoğunluk var. Birinci, ikinci gün yabancı e, kafile çok fazlaydı. E, ihracat daha yapmadık ama kısmet olsa düşünüyoruz inşallah seneye altyapımızı hazırladıktan sonra. İç piyasa müşterilerimiz var. Hem de onlar gibi yeni firmalarla tanıştık. Biz memnunuz. İnşallah son üç beş yıl içerisinde TÜYAP'a sürekli katılmayı düşünüyoruz zaten.
Evet, sizleri de e, çok yakın zamanda değişik fuarlarda da görüyoruz. Peki efendim, e, Kapı Magazin olarak bizler de sizin bu güzel ürünlerinizi tanıtmak adına kendimize görev edindik. Yurt dışında, yurt içinde fuarlara katılıyoruz sizler gibi. Elimizden geldiği kadar Türk kapısını tanıtmaya gayret ediyoruz. Bir kapı alınacaksa Türkiye'den alınsın e, diye elimizden geleni yapıyoruz. Kapı Magazin olarak bizler bu gayretin içerisindeyiz. Sizlere e, en iyi hizmeti vermek ve sizin yanınızda yürümek istiyoruz. Bizim için de bir iki şey söyleyin desek Kapı Magazin için neler söylemek istersiniz?
Valla İbrahim Bey, e, geçen yıl da röportajımızda söyledik. Biz Orkar Metal olarak işte sitemizi, e, kataloglarımızı, e, reklamlarımızı sağ olsun e, yapıyoruz. E, yapıyorsunuz yani. Bu konuda biz de teşekkür ederiz. E, Kapı Magazin dergisi kapı için gerçekten bir bulunmaz bir e, sektör oldu. Siz de bu konuyu iyi yapıyorsunuz. Biz gitmesek bile dergideki reklamlarımızla e, müşterilere ulaştırıyorsunuz. Biz de teşekkür ediyoruz sizlere. Başarılar diliyoruz sizin de hayatınızda, iş çalışmanızda.
Çok teşekkür ederiz bizim için bu güzel sözleri de söylediniz. Bir diğeri burada masada gördüm şimdi. Evet sevgili izleyicilerimiz, e, masada Kayseri mantısı gördük. Bu mantının ne olduğunu, acaba e, mantıdan uzak kalınca burada mantı hasreti gidermek için mi yoksa başka bir şey için mi geldiğini Orhan Bey'den öğrenelim. Orhan Bey, masalarda, çantalarda mantı var. Bunu nedir? Bunu nasıl açıklıyoruz? Bunu ne amaçla getirdik?
İbrahim Bey, e, tabii sonu Kayseri olunca, mantı olunca biraz zeka geliştirmek gerekiyor. Biz de diyoruz ki müşterilerimizi ancak bu şekilde Fiyatımızla, kalitemizle bir de mantımızı öne sunarak kapılarla beraber mantıyı da gönderiyoruz. İlgi çekiyor, hoşumuza gidiyor. Müşteriler de istiyor, artık alışkanlık gelmiş. Mantımız var mı diyor giderken de. Biz de mantıyı seve seve veriyoruz. Gönül istiyor sucuk pastırma yapalım burada ama tabii olmuyor fuar yerinde. Mantıyla gönüllerini almak istedik. İnşallah hem Kayseri mantısı ağız tadıyla yerler hem de bizi unutmazlar. Talepleri oldukları zaman da memnuniyetle karşılamak isteriz müşterilerimizin.
Ben müşterilerin yerinde olsam, eğer ki bu mantıyı almışsam firmanın Kayseri firması olduğunu ömrüm sonuna kadar unutmam. Mantı nerenin meşhur? Kayseri'nin meşhur. Evet, bu firma Kayseri firmasıydı derim. Dediğiniz gibi kimileri kalem, defter veya değişik eşantiyon ajandalar dağıtıyor. Evet. Sizler de bunu mantıyla yapmışsınız. Hem Kayseri'ye bir katkı, hem Kayseri'nin mantısını duyuruyorsunuz. Hem de e, müşterilerin kalbinde özel bir yeriniz oluyor. Tebrik ediyoruz sizi.
Biz, te- biz teşekkür ederiz. Sağ olun.
E, bu güzel söyleşi için çok sağ olun. Teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Sağ olun. Ayaklarınıza sağlık. Sizlere de.